Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşimle oyun oynayacağız. Hadi oynayalım.
Tamam.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Adın ne?
Bak saçlarımız aynı.
Evet. Adın ne?
Ee, adım Limon Kız.
Benimki de Çilek Kız. Ne yapalım?
Ee, benim kedim var. Onu getirsem besleyebilir miyiz onu?
Olur.
Ya da onu gezdirelim.
Onu gezdirelim bence arabayla.
Hoppa, bunun böyle bir böyle sürten bir arabası var. Hem de bu altı makine. Böyle. Böyle ben onu sürtüyorum ve çok eğleniyor.
Tamam. O zaman arabaya binip gidelim mi bir yerlere?
Bilirsin. Gidelim, bizim arabamız var. Kedicik sen burada dur böyle.
Hadi aşağı inelim.
Bak, arabayı her zaman ben kullanırım. Çünkü ben araba kullanmayı artık biliyorum. Ve bu benim Şimşek McQueen arabam.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi.
Bip bip bip. Hmm. Dur dur dur. Ne oldu? Karnım çok acıktı. Bir şeyler yiyelim.
Ha, aa, bu arabanın maması.
Hadi yukarı çıkalım.
Çocuklar, Chelsea sana mama hazırladım. Aa, arkadaşın da mı var? Hadi ye, yiyeyim mamaları.
Şuraya oturalım ilk önce.
Size masa vereyim.
Masa kuralım.
Ama biraz küçük bir masa. Şu küçük, şu küçük bir şey sarma. İlk sen ye, limon kız.
Tamam.
Adım nereden biliyorsun küçük?
Adım nereden biliyorsun sen?
<laughs> Çünkü akrabamın çocuğusun.
Çok güzelmiş tadı. Şimdi hayır.
Özel kattım içine. Efekan'ın özelini kattım içine.
Efekan kim? Arkadaşlar videomuz burada bitti. Kanalımıza abone ol olmayı ve like atmayı unutmayın.
Çinçine basmayı unutmayın.